İşimi yapıyorum. Sen söylediklerimi neyin anlamıyorsun adam? Sana ihtiyacım yok dedim. Kusura bakma ama koruman olarak buna ben karar veririm. Ajandan da bugün görüşme varmış. Üstelik kim olduğunu bilmediğimiz biriyle. Güvenliğinden ben sorumluyum. Emin olmam lazım. Güvenliğimden emin olunca gidecek misin buradan? Bilmem. Tipine bağlı. O zaman sen bekle adamı tipine bir baksamak. Sonra da git. Adı neydi? Bilmiyorum. Adını bilmemeniz beni daha da kuşkulandırdı. O zaman seni ve kuşkularını baş başa bırakıyorum. Nasıl? Sevdin mi manzarayı? Biraz yüksek. Korktun mu? Yani çok değil. Korkma. Keyfini çıkart. Burası zirve. Ama buraya yükselmek o kadar kolay değil. Ağaç gibi yükseleceksin dalların her tarafı ulaşacak. Ama köklerin toprağın altında sağlam bir şey. Bütün mesele burada başlıyor çünkü. Ama sen bilmezsin. Buranın taliplisi çoktur. İyi mi Özgür? He. manzara güzel. Dostlarım. Arkadaşlarım akrabalarım, düşmanlarım. Beni buradan aşağı etip manzaraya biraz da biz bakalım dediler. Kaç defa. Ama müsaade etmedim. Neden? Çünkü sağlam durdum. Ağaç gibi. Sen de yarın öbür gün benim yerime geçeceksen sağlam durmayı öğreneceksin Furkan. Başka çaren yok. Çocuk bu konuda pek istekli değil Timur. Zorlamayalım istersen. Ya aynen. Ya öyle zirvede tek başına falan. Ben daha çok böyle takım elbise giyme olayını sevdim. Gerçi yakında ondan da sıkılabilirim. Yarın öbür gün tükürdüğünü yalamak zorunda kalırsın. Beyefendi. Ben Yasemin Hanım'ın korumasıyım. Size eşlik edeceğim. Buyurun lütfen. Lan! Ne oluyor burada? Çek elini. İndir elini oradan. O belindekini yuttururum hadi. Önden buyurun. ederim Adem. Hoş geldiniz Ejder Bey. Şöyle geçelim. Bir dakika. Önce bu tarafa geçelim. Görevim Yasemin Hanım'ı korumak. Üstünüzü arayalım. Hay hay. Nasıl hitap edeyim sana? Kunduzi mi Ejder mi? Kunduzi daha havalı değil mi? Ama tercih senin. Sen bayağı gözü pek bir herifsin ha. Niye? Senden mi korkacağım? Ya yok, öyle bir şey demek istemedim ama... ...mesela şu yaptığın çok güzel. Yasemin'i kıskandım lan. Keşke benim de böyle bir korumam olsaydı. Aslında empati sorununuz da yok sizin. Ve de olsa sen de kız babasısın. Bana bak, kızıma bir daha yanaşırsan senin için fena olur. Anladın mı? Tamam ya, anladım. Rahat ol sen. Mesaj almıştır. İyi. Yasemin Hanım fazla beklemesin. Misafirinizle görüşebilirsiniz. Güvenlik kontrolünden geçti. Bir sakıncası yok. Sağ olsun kendisi de çok yardımcı oldu. Buyurun Ejder Bey. Şöyle geçelim. Ya senin bu koruma beni tuttu masanın üstüne bir çaktı. Vallahi korktum çok affedersin. Bittim gittim geldim. Ya sen niye hiç kurtulmuyorsun bu adamdan? Belki kurtulmak istemiyorsun ha? Olmadı ben Timur Bey'e şu görüntüleri vereyim. Onun kafasına sıksın sonra sen sağ ben selamet. Çok konuşuyorsun ha. Ben sana kurtulacağım demedim mi? Ya tamam da ne zaman? Allah'ıma ben de bıktım bu muhabbetten. Her buluştuğumuzda aynı şeyi konuşuyoruz. Neyse prenses. Ben şu bağış çekini vereyim. Gerçekten mi paramızla rezil olduk ama. Al ya vallahi. Bu çok para. He çoktur değil mi? Senin mücevherleri sattım. Biraz kıymetliymiş. O kadar tuttu. Ya hep o senin fedayı mı yapacak? Ne ya hani gazeteciler, masteciler, medyayı çağırmamışsın? Ya beleşe bağış mı yapıyoruz burada? Reklamsız bağış kampanyası olur mu kardeşim ya? Olmadı ben sizin eve misafirliğe geleyim. Timurcuğumla biraz sohbet ederiz. Sen de bana bir şeyler ısmarlarsın, ödeşiriz. uyuyan güzel. Uyandın mı?